Arkadaşlar bugün eee tulum <laughs> dur babacığım, internetten aldığımız eee, uyku tulumunu tanıtacağız.
Tulum.
Askeri tulum diye geçiyor. Bayağı ağırmış. Böyle ağır olduğunu bilseydik almazdık. Bu taşıma şeyi burada içine dolduruyoruz. Buradan bağlamasına bakalım.
Yakınlaştırıyorum.
Evet aşkım, göster bakalım bir.
Böyle bir bağlama stili var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Askeri tulum diye geçiyor arkadaşlar. Açalım bakalım. Nasıl bir şeymiş. Çok kalın.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Yırtılmıyor. Çıt çıtlı. Bu dışı. Tulumun dışı arkadaşlar. Dur lan.
Ben üşüdüm. Ben üşüdüm.
İçine gir be abi.
Ben
Ya da
Dur lan.
de.
Dur lan. Burası ayak kısmıymış oğlum.
iki katlı arkadaşlar.
Bizim bura ayak kısmıymış. Kafa kısmı burası. Evet arkadaşlar, deli kalın.
beş kilo olan var arkadaşlar galiba.
beş kilogramdan fazla bilmem.
Baba onun içine gireceğim.
Kafa kısmı bu tarafıymış.
Buraya. Baba buraya. Bunun içine gireceğim. Kapatacağım o. Ne sıcak olur değil mi?
Evet. Eksilerde, eksi kaçlarda kullanmak için.
Eksi yirmi eksi.
Kafanın içine tulu görmüş diyor işte. Arkadaşlar içinde daha var. Yani üç şey.
Kaliteli bir şey.
Evet. Gir bakalım gitarasın. Gir. Gir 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 gir.
Dur bir fotoğraf alıyorum.
Buraya kafaya şey yapıyoruz. Fotoğrafta var işte. Evet arkadaşlar, kışın kapatıyoruz böyle.
Bana bak Yiğit.
Dur babacığım. Kışın. Dur bakalım dur. Üç, üç ayrı olduğu için arkadaşlar bak. Böyle iyicene mumya gibi kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan açık kalsın. Buraları da örtebiliriz. Yani açmayabiliriz de arkadaşlar. Buradan örtelim. Ama bu kadar kalın olduğunu bilmiyorduk yani. Gerçekten dehşet kalınmış.
Kampa gideceğiz arkadaşlar. Ondan tanıtıyoruz.
Üç parça arkadaşlar. Evet. Bugün inşallah kampa gideceğiz.
Bermuda'dayız.
Hacı ba Ballıkaya Orta B.
<laughs>
Dur lan, nasıl bu?
İyi.
Ha?
İyi soğuk da.
Sıcak mı?
Daha içeri soğuktur canım, içi soğuktur. Burada arkadaşlar dur aşkım. Hah, böyle içeride yatıyoruz arkadaşlar.
Daha şurası açık kaldı üşüyeceğim.
Yok şey değil bu. Nice. Yani bu zaten dış kılıfı, iç kılıfı var.
Baba kaldır. Baba.
Tamam babacığım.
Çocuk oluyor kaldırım.
Dur lan. Arkadaşlar çok kalın, çok ağır.
Öldüm ya.
Askeri tulum diye aldık. İçinde de içinde de şey var.
Öldüm ya. Buraya.
Dur Babam kışın işte dışarıda soğukta kalınca bunu şey yapıyoruz.
Öldüm ben ya. <laughs> Baba ben bunu çok seviyorum. Ben bunu da yatacağım. Şimdi yatacağım.
Yani kalitesi görmenizi isterim yani.
Ben şimdi giriyorum.
Berbat. Süper kalite.
Ben gireceğim.
İçine
Berbat değil.
Ben gireceğim valla.
girme aşkım, girme.
Ben gireceğim ya.
Bermuda'da
Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel eksi derecelerde güzel yatırsınız arkadaşlar.
Bermuda'nın soğuk var.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.